Selam YouTube. Bugün Beach Simulator oynayacağız. Bikinili kızlarla flört edeceğiz. Fan fin fon fon. Oh yeah. Harika. <laughs> New game. Hadi bakayım. Beach Club anladım da beach'miş. O zaman bu en önemli itemi takıyorum. Bu item olmazsa biz olmayız. Bu item olmazsa... Aa, oyun etkinliğinde var mı acaba Beach Club? Beach. Beach Club Simulator. Hayret. Hayret. Abicim ya şu oyunları Türkçe yapın ya. Dur bekle. Start tutorial. Dur bekle. Kontroller. Settings. İnanılmaz ya. Yok mu? Bu ne lan? Bir tane oyundan bize K gelmiş. O neymiş, dur bakayım. Tövbe estağfurullah. Anime kızlı bir oyun. Allah Allah. Yenur. Neyse bunu bence İngiliz <laughs> İngilizcemiz bence bunu oynamaya yetecek. Allah'ım <laughs> korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Dur bak, linçlemeyin ha anlamazsam, tamam mı? Linçlemek yasak. Bismillah. Tamam. A shower and toilet would be nice. Don't forget to clean after. Tamam. Tuvaleti kullandıktan sonra temizlemeyi unutma diyor. Burası yatak. Bu ne? Tuvaleti kullan. Tamam. Psst. Merhaba. O zaman ilk önce bir çişimizi yapalım, öyle duş alalım. Aa! <laughs> Bu ne lan? Korktum. İyi ki o sansürü koydun oraya. Ay! Lan bu gerçek mi? Bir dur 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 dur. Arkadaki şarkıyı kapayacağım, dur. Oğlum o ne? Adam sıçmadı, bıraktı bıraktı. Bakalım mı? Korkuyorum. O ne lan? O ne lan? Dingo da bugün sana herkes yayında bokla ilgileniyor. Bu ne oğlum? Pastacı kreması gibi. Iıı.
Oh yeah. Hot tub yayını. Midem kalktı ve böyle bırakmış bir de. İnsansız da sıçmamış yani. <laughs> Tamam. Ama bu kadarına da gerek yok. Leave the hostel. Hostelden ayrıl. Bir şeyler ye. Tamam, caddeden şey yapabilirmişiz. Ama İngilizcemiz var işte. Biz niye bu kadar tribe girdik anlamayacağız diye. Ben hep böyle, oy işte ilk bikinili ay, ilk bikinili karıyı gördüm. Bismillah. Klaba bak, kırık dökük. Etimi yaptım abla. Etimi? Hoş geldin Selahattin. Oy kokoreç var lan. Aa, bu oyun Türk oyunu değil mi? Videolarda Türkçe oynayan var. Bu oyunun zaten normalde Türkçe olması lazım. Neden yok dil seçeneği? Anlıyoruz yine yani mükemmel İngilizce seviyemizde ama. Acaba main menüde mi? Eğitim yaptın mı? Ha, eğitimi. Yaptık mı? Credits başka bir şeydi. Settings. Heh, burada bak. Ya yine anlıyorduk ama. Ay, anlıyorduk vallahi ha. Böyle biz bir şey değil mi? Biz var ya manyak bir zeka, beyin yani. Bak İngilizce C bir desem var bence. <laughs> Mükemmel. Hiç anlamadığımız oldu mu? Yok. Anladık hepsini. Neyse tamam, şımarmayacağım. Ey dur, ne yapıyorduk? Caddeye gitmiştik. Caddebostan. Evet, İngilizcemi geliştiriyordum yani. O, tamamen o yüzden. Kokoreç. E, eğitim gitti. Gir çık yapınca. Oğlum bence dur, yeni başladık ya, baştan başlayalım. Eğitim yapalım ya. Eğitim yapmadık. Yeni oyun. Evet tamam. Sıçacağız. Hazır olun, bir daha sıçacağız. Tuvalet detayı nasıldı? <laughs> Mükemmel. Eğitim başla, tamam. Neyse kestim burayı. <laughs> Tamam tamam. Iıı, ıı. Korkunç. Korkunç. Kokoreç, kokoreç. Yarım oldu ya o yüzden. Aa! <laughs> Kapadım kapadım dönüyorum üzerime. Gel buraya. Kırmızı şortlu.
Nı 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 nı. Dur. Göbekli mi ona bakacağım. Merhaba. Manitacılık var mı acaba oyunda? Selam ver aynaya. Sana da günaydın camdaki serçe. Sahilde de mi bok? Bunlar ne yapıyor lan? Abi bir an var ya. Uzaktan çok yanlış anladım gerçekten. Plaja gidin. Plaj. <laughs> Aklıma çok kötü şeyler canlandı bir an. Merhaba. Beach Club. Bad Beach Club. Tabelanızı oluşturun. Beach Club. Bad Beach Club. Nasıl ama? Kelime oyunları desem var. Kelime oyunları desem var. Şöyle mor olsun arkası. İkonlar da varmış. Aa, iki çok tatlı. dört, iki, altı, yedi, sekiz. ikiyi çok beğendim ya. Kaç tane? Oo, işte bu. Aa, bu ne? <laughs> Bir dakika, gittikçe daha iyi şeyler oluyor. Bir dakika. on dört müydü bu? Biranın üstünde oturan kızlar mı? Yoksa bikinili kızlar mı? Bence biranın üstünde oturan kızlar böyle. Oh yeah. Daha iyi. <laughs> Bad Beach Club. Bira. Bad Beach. Bad Beach. Bu ne, internet kafe tabelası gibi oldu. Tamam, iyi bu. Ya da Allah'ım seçemiyorum ya. Hangisini yapacağım? Bu iyi işte ya. iki, üç. Bence bir iyi ya. Tamam. Şimdi isim rengi. Oh. Ben olsam buraya gelirdim yani. İrem de niyeti bozdu. Plajı temizle. Radyal menü. Radyal menü ne ya? Ha. Tamam. Kürek. Çöp. Ya plajın ortasına da sıçmazsın. Kediler mi sıçmış acaba? O ne? Milletin ayağına batar o.
Kedi bile sıçmaz ama olsun. Harbiden. Ama kum görünce belki sıçar diye düşündüm. Oh. Ay çok güzel değil mi ya? Denize girmeyi özledim. Plajda şezlong al. Radyal menüden telefon shopping'den alıyor. Ali. Ali. Hmm, shopping. Şezlonglar. Şimdi bunlar çok güzel de pahalı. Aa, ucuz. En fazla on tane diyor. He. Tamam. Nasıl alacağım bunu? Koliler. Ne? Ha. Oba. Biz tatile gittiğimizde şey yapıyorduk. Saat böyle bak biz eee, Sarımsak'ta bir tane şeye gitmiştik. Yazlık kiralamıştık, tamam mı, babamlarla. Saat altıda ve bütün en güzel kısmı gidip şezlong koyup kapıyorlardı. Biz saat altıda gidip havlu falan koyuyorduk, kapıyorduk oralara. Rekabet. Ciddi anlamda rekabet var plajlarda. Otelde de aynı şey oluyordu. Gidip öndeki şezlongları, güzelleri, şemsiyeleri kapıyorlardı. Bu ne? Beltur bu da. <laughs> En lüks otellerde bile var o. Aynen aynen işte. Otelde de yaşıyorduk onu. Sadece yazlıkta değil. Ama işin tatlı kısmı o. Zaten insan ya yazlıktayken uyuyamıyor. Yani tatildeyken uyumak istemiyor insan. Bir saniye. Bu kız çok... Ah! Lan daha yeni elime aldı. Telefonun plaj giriş ücretini belirle. Giriş ücretini minimum yaparsan müşteri gelir. V I P sayısı ve bahşişler artar. Telefon. Radyal menü. Telefon. My Beach. Giriş.
Kaç? on beş dolar olsun. V I P ücreti yetmiş beş dolar. Kafi. Sahil açık olsun. Aa, açamıyormuşum. Oldu herhalde. My Beach çalışanların motivasyon, hız, iletişim. Çalışanlar. Motivasyon, enerji, iletişim. Oo, iki buçuk K mı? Bizim kaç paramız var şu an? Banka var mı telefonda? Ee, hmm. Tamam, bunu ne yapacağım şimdi? Eğitimdeyim şu an, evet. Bu Türk oyunu yalnız, belli mi çok? Kokoreçi görünce zaten direkt anladım yani. Vodafone. <laughs> Vodafone'muş ya. Adam benimle aynı hattı kullanıyor. En ucuz hangisi ya? En ucuzunu alalım. yüz dolar. Heh, paramız yok demek ki. Bir şeyler sipariş et diyor. Beltura. Shopping'den edeceğiz. Barlar. Yiyecekler, içecekler. Pizza. En iyisi patates kızartması. Plajda yenecek en güzel şey bence patates kızartması. Chicken diyor ama. Niye ekleyemiyorum? Sipariş et. Shopping is olmuyor. Hot dog mu söyleyeyim? Hot dog da güzel oluyor. Allah Allah. Ha, ilk önce içecek mi? Ha, içecek istemiş galiba. Şimdi yemek. Telefon My Beach. Telefon My Beach menü. Hot dog. Bunun bir dolar olmasın fiyatı. üç dolar olsun. Stok bir. Tamam. Şimdi My Beach'ten ana sayfaya plajın açılış şeyini, plajını aç. Tamam.
Bak nasıl zamparalık yapacağım şimdi. Oh yeah. Merhaba. Alalım mı bunu? İyiymiş. Ama bak bir şey diyeceğim. O kırmızı bikini ne alaka ya? Bu ne, ne alaka? Kötü yani. Rüküşsün. Ama yüzün güzel. Kabul edeceğim o yüzden. Tamam. Apple juice. Direkt şeyin üzerine mi tıklayacağız? Hii, Apple juice'umuz yok. Biz ne almıştık? Ha, yo var. Terlikle aynı olsun diye. Ah, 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 ah. Bu kadar enerjik bir barmene ihtiyacımız var mı bilemedim. <laughs> Ay. Ah! Köpek balığı nasıl kovacağım? Radyaldan sopayı seç diyor. Lan kız öleceğim dur. Ah! Ya niye boğuluyorsun ya? Salak mısın? Suni teneffüs yapacağım mı? Bırakmam ha. Suni teneffüs yapmazsam bırakmam. Köpek balığı geliyor, boğuluyor. Selam bebek. Ah lan ne oluyor? Çok memnun kaldım. <laughs> Ee, ben de öyle şey yaptırsam tabii canım. Bu muydu yani? Oğlum köpek balığı var ya. Dur. Hemen e, şezlong almam lazım. Ne kadar param var onu anlamadım ama ya. Fotoğraf çek. Boşluk tuşuna bas. Tamam. Beach. Aa, beach'e müzikler koyabiliriz. E- Eğitim tamamla diyor. Ha, daha eğitim bitmemiş. Müşteri yorumlarına önem ver. My Beach gelişim. Gelişim popülarite.
Haftalık faturalarını öde diyor. Öde. bir dolar. Müşterilerin gizlice fotoğraf çekmeye çalışan kötü adam. Ne? Dur! Nerede? Kızların götünü çekiyor. İsmini vermek istemediğim bir yerli galiba. Sen, sen, seni ben yemen. Karıların götüne bakıyor. Terbiyesiz. Benim mekanda sadece ben bakarım götüne. Tamam. Sakinim. Hazine avına çık. Dedektör. Oha. Ne öyle şeyler varmış böyle. Hoş geldin Gökhan. Ay. Wow. Hoş geldin, hoş geldin. Bulun hazineyi trader uygulamasına yükle diyor. Ee, açık artırmayla satabilirsin diyor. Tamam. Telefon. Trader açık artırmayla sat. Sat. elli beş dolar. Hadi. Arttıran yok mu? Hadi altmış dolar gelsin. Satamadım mı?
Vallahi mi?
Vallahi.
Bu köprüyü aldım mı köşeyi dönerim. Benim de köşem burada demek. Kaç?
Yo, bir tane daha mı yapılıyor? Yok. Neyse. Kafi. beş dolar.